Merhaba, hoş geldiniz. Mutlu akşamlar diliyorum hepimize. Pervane Hanım, selamlar olsun Azerbaycan'a, Konya, Sivas, Sivas'tan dostlarımız gelmiş, hoş gelmiş, İstanbul. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu akşam biraz daha erken geldik. Ee, bugün sizlere insanın üç evresinden bahsetmek istiyorum. İnsanın üç evresi. Nedir bu insanın üç evresi? Bizler deve evresinde yaşıyoruz. Biraz gelişirsek aslan evresinde, biraz daha geliştiğimizde çocuk evresinde oluşuyor, oluyoruz. Nedir bu deve evresi, aslan evresi, çocuk evresi? Öyle mi Havva Hanım? Merhabalar. Biz de Antalya'dayız. Selamlar. Ee, şimdi insan nasıl oluyor deve evresinde, aslan evresinde, çocuk evresinde, bunlardan bahsedelim. Bizler hayatımızdaki acılara aslında çok fazla odaklanıyoruz. Acı odaklı yaşıyoruz. Bedenimiz acıyı bir kez tanıdığında onu devamlı istiyor. Acılarımızı, kederlerimizi, yaşadığımız olumsuz deneyimleri anlatmaktan hoşlanıyor gibiyiz sanki.
Ee, neden böyle olur insan? Çünkü insanın, insanın bedenine bir kez adı acı yerleştiği zaman, insanın bedenine bir kez acı yerleştiği zaman onun adı acı bedeni olur. Nedir bu acı bedeni? Biz başımıza gelenleri, olumsuz şeyleri anlatmaktan çok hoşlanır hale geliriz. Acıyla, acı bedeniyle kendimizi özdeşleştiririz farkında olmadan. Birisi derdini anlatıyorken hemen biz de o da bir şey mi? Benim başıma da şunlar geldi. Birisi ekonomik bir zararını anlatıyorken o da bir şey mi? Benim şu kadar param gitti. O da bir şey mi? Beni bu kadar dolandırdılar. Şu kadar sırada bekledim. İşim bir türlü hallolmadı. Ne kadar kalabalıktı. Seninkisi de bir şey mi? Ben daha çok bekledim. Böyle insanlar hep sanki acılarını yarıştırmaktan hoşlanır gibi acı bedenlerini çalıştırırlar, aktif ederler. Peki acılarımızı yarıştırdığımızda ne olur? Bilinçaltımız bunu şöyle anlar. Keyif alıyor. Bu kişi acı çekmekten keyif alıyor. Öyleyse haydi çekim yasası işlesin ve bu kişi daha çok acı çeksin üzerine çekim yasası işlemeye başlar. Kişi kendine farkında olmadan daha fazla acı çekiyor olur. Ne yapalım öyleyse? Acılarımızı anlatmayalım mı? Evet, aslında tam olarak yapılabilecek en kolay şey bu. Bir, anlatmamak. İki, gözlemlemek. Nasıl gözleyelim, gözlemleyelim acılarımızı? Diyelim ki geçmişe ait e, hüzünlü anılar o anda aklımıza geldi ve birilerine o anda anlatma ihtiyacı duyduk. Karşımızdaki konu tam olarak bu konu hakkındaydı. Biz de o hüzünlü anımızı, maceramızı bir anda anlatmak istedik. Hemen aklımıza bu gelsin. Yakalayalım kendimizi, fark edelim. Acı bedenim aktifleşti. Şu anda canım acılarımı anlatmak istiyor. Ya da canınız böyle hüzünlü bir müzik dinlemek istiyor. O, aslında o anda anlayın ki acı bedeniniz aktif hale gelmiştir ve canınız tam olarak acı çekmek istemiştir. Bunu fark ettiğinizde ne olur? Yavaş yavaş acı bedeniniz gücünü kaybetmeye başlar. Gücünü kaybettikçe ne olur? Bir süre sonra o çark dönmez olur. Ve artık siz acı bedeninden özgürleşmişsinizdir. Acı çekmeye talipli değilsinizdir artık. Fark edebilmek bir problemin bakış açısının geçmesi ve değişmesi için en önemli aşamadır. Fark eder fark etmez geçmiyor. Öyle bir iddia yok burada. Fakat fark ettiğinizde, problemin esas kaynağını fark ettiğiniz zaman problemin kuvveti azalıyor.
Kuvveti azalıyor ve bir süre sonra o büsbütün kuvvetini yitiriyor ve problem sizin hayatınızdan usulca çekip gidiyor. Mesela neden hep yanlış anlaşılmalar sizi buluyor? Ya da neden hep işleriniz zor ve ters gidiyor? Ya da neden hep dolandırıcılar sizi buluyor? Ya da neden hep insanlar sizi kandırıyor, aldatıyor? Böyle sürekli üst üste birbirini tekrar eden olaylar, döngüler sizin hayatınızın içerisindeyse eğer, aslında belki de siz farkında değilsiniz ama onları kendi hayatınıza çekiyorsunuz. İşte insan üç evreden oluşur dedik ya. Bir deve evresi. İnsan nasıl olur bu deve evresindeyken? Yükleri çekmekten çok hoşlanır. Acı çekmekten, başkalarının işlerine çokça koşturmaktan, başkalarının sorumluluklarını da omuzlarına almaktan çok hoşlanır. Sadece hizmet eder. Sadece başkalarının işlerini görmekle vazifeliymiş gibi zanneder kendini bu hayatta. İşte insan o noktada deve evresindedir. Hayatın bütün acısını, yükünü üzerine almaktan sanki çok hoşlanır. Ve bundan çok hoşlanıyormuş gibi davrandığı için devamlı bu tip olaylar kendisini bulmaya devam eder. İşte o zaman kişi benzer olayları da yaşamaya devam edecektir. İnsan biraz daha bilinç seviyesini yükseltebildiği zaman aslan evresine geçer. Ne olur bu aslan evresinde? İstemediği bir şey olduğu zaman hayır diyebilir. Buna katılmıyorum, bunu tercih etmiyorum, bunu seçmiyorum diyebilir. Özgür iradesiyle bunu gayet rahat bir şekilde söyleyebilir. Artık başkalarına ait sorumlulukları taşımaktan vazgeçmiştir. Hani anlatılır ya bir hikaye, kıssa. Adamın birisi gemiye biniyor. Gemide seyahat ederken valizini, yüklerini tamamen ya da çuvalını omuzlarında taşıyor. Ona diyorlar ki bu gemi sağlam, büyük, seni de taşır, yükünü de taşır. Zaten senin üstündeki yükü de o taşıyor. Niçin kendini eziyet ediyorsun? Koysana yükünü yanına. İşte insan deve evresindeyken aslında tam olarak böyle oluyor. Nasıl ki onu yediren, içiren, doyuran ve bütün ihtiyaçlarını gideren, en başta da onu yaratan Allah var. Onun da sorunlarını giderecek olan Allah. Onun problemlerini halledecek olan Allah. Kişi yok ben bırakmam yükümü, omuzlarımda taşırım, ne olur ne olmaz, bırakmam yükümü yanıma derse aslında sadece kendine eziyet etmiş olur. Sadece yükleri taşıyarak kendi bedenine, ruhuna, huzuruna, keyfine zarar vermiş olur. Gemiye hiçbir şey olmaz. İşte insan deve evresindeyken böyle oluyor.
Aslında onun yükünü taşıyan, onu da yükünü de taşıyan bir gemi var ve o geminin üzerinde esasında güvenle seyahat edebilir. Ama yok ben yük taşıyacağım derse de ona denilecek başka bir şey yoktur. Peki insan biraz daha geliştiği zaman bir üst seviyeye çıkıyor dedik ya, o da neydi? Aslan evresinde. Fark edebilmiş, biraz daha farkındalık seviyesi artmış, artmış ve istemediği şeylere, kendine uymayan, ona ait olmayan sorumluluklar için hayır, bu bana ait değil, benim vazifem değil diyerek kenara bırakabilen. Her anne yanında eş, eşle yaşamak durumunda değil. Eşi vefat etmiş olabilir, eşinden ayrılmış olabilir. Anne ya hani o. Allah ona bir tane sorumluluk vermiş, bir tane sıfat vermiş o noktada. Sorumluluğu noktasında bir tane sıfat vermiş. Anne. Ama eş yanında yok diye o kendisine bir de baba rolü yüklüyor. Yani babaya ait olan yükleri de kendi omuzlarına alıyor. İşte insan kendisine ait olmayan eşe, babaya, erkek çocuğuna ait olan bir yükü kendi omuzlarına aldığı zaman sağ omzundan problem yaşar. Ne olabilir sağ omzunda? Her türlü sağlık problemi. Sağ kol, sağ omuz, bilhassa omuzla alakalı ya da sağ sırtın sağ kısımlarında bir problem yaşıyorsanız bilin ki size ait olmayan yükleri taşıyorsunuz. Eşin sorumluluğunu da yerine getirmeye çalışma yahut da babanın sorumluluğunu yerine getirmeye çalışma. Size ait olmayan yükleri taşımaya kalkarsanız sadece kendinize zulmedersiniz. Esasında karşı tarafa da yaranamazsınız. Allah bize bir tane vazife vermiş. Anneysek annelik, eşsek eş olma. Rolümüz neyse o, daha fazlası değil. Biz deve modunda olduğumuzda ne yaparız? Kendimize zulmetmiş oluruz. Allah'ın öyle bir şey sorumluluğu söz konusu olmadığı halde biz kendimize, bize ait olmayan sıfat ve sorumlulukları yükleriz ve kendimize zulmetmiş oluruz. Bunlardan özgürleşebiliriz. Elbette çocukluğumuzdan bu zamana kadar birçok kayıtlarımız oluştu, birçok inanç kalıplarımız oluştu. Bunları belki pat diye dönüştürmek, fark etmek bilinç seviyesinde hemen olmayabilir. Ama bilinç altında hemen oluyor ve kolay oluyor. Nasıl oluyor? Bilinçaltı çalışmalarıyla. Bilinçaltımızda her şey resim, sembol ve imge ile çalışıyor. Ve biz bu sembollerin, imgelerin e, anlamlarını bildiğimizde o resimleri kolaylıkla dönüştürebiliyoruz. Ve o resimler dönüşünce kişinin o konu hakkındaki duyguları de- değişiyor.
Sol kol, sol omuz, eğer varsa orada bir ağrı, problem dedik, eril bir enerjiye ait sorumlulukları yüklenmişsinizdir. Eş olma ihtimali yüksek olmakla birlikte ya da babaya ait sorumluluğu kendiniz üzerinize aldığınız için. Eş olmayabilir ya da baba yanınızda olmayabilir. Ayrılık söz konusu, vefat söz konusu olabilir. İşte çocuğunuza hem anne olmaya çalışmak hem baba olmaya çalışmak ya da diyelim ki bu sol omuz. Annenize annelik yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Annemize anne olamayız. O bizim annemiz. Herkes kendi rolünü oynadığı zaman mutlu olur, huzurlu olur, keyifli bir hayat sürebilir. Herkes bir başkasının rolüne büründüğü zaman işler karışır, roller karışır ve esasında insan kendi kendini zorlaştırır. Hayatı kendi kendine zorlaştırır. Peki insan biraz daha geliştiği zaman, e, soldan da bahsettik. Solda anne, eş, kız çocuk, kız kardeş, onlara ait bir sorumluluğu kendi üzerimize aldığımız zaman oralarda arızalar ve problemler olur. Ne yapalım? Bilinçli olarak şunu yapabiliriz. Hmm, ben tekrar böyle bir davranışa girdim. Bana ait olmayan bir vazifeyi üstlendim. Bunu bir kez, iki kez, üç kez, beş kez fark ettiğinizde artık o kuvvetli çark dönmesini azaltır. Gücü azalır, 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 gitgide küçülür, küçülür ve artık orada mevcut olmaz. Ama biz onu fark etmediğimizde, sürekli orayı beslediğimizde çark güçlü güçlü döner. Ne çarkı bu? Problem çarkı. Kişinin bilinç seviyesi yükseldiğinde artık aslan evresindedir. Öyle her şeye evet demez. Kendisine ait olmayan, ona uygun olmayan duygu ve düşüncelere hayır diyebilir. Kendi fikirlerine aykırıysa onları seçip eleyebilir. Başkaları üzülmesin diye, onların hatrı kırılmasın diye evet demek zorunda hissetmez kendini. Problem çıkmasın, arıza çıkmasın diye hep susmak zorunda kalmaz. Sürekli susmak zorunda kalan, kendi duygu ve düşüncelerini ifade edemeyen, aman hırgür çıkmasın, aman problem arıza olmasın diye susmak zorunda kalan insanların hep boğaz, ağız çevresinde problemler olur. Bu şu demek değildir. Ağzınıza geleni söyleyin, istediğiniz gibi anlatın, ifade edin demek değildir. Çocuk evresine geçtiği zaman insan artık bilinç seviyesi olarak üst insan versiyonuna ulaşmıştır. Nedir o çocuk seviyesi?
Hayır demenin de ötesinde insan kutsal bir evet demeyi öğrenmiştir. Hayır demenin çok ötesinde. Yani bu ağzımıza geldiği gibi konuşmaya çalışmak demek değildir. Çocukları düşünün, çocukları hayal edin. Onlar ne kadar yalın ve sadedir. Niyetleri, istekleri neyse, arzuları neyse çok net, yalın ve sade bir şekilde ifade edebilirler. Onlar her şeye hayır hayır demezler. Onların evet deyişleri çok tatlı, şirin, kabul edilebilir. Hayırları da öyledir. Uzatmazlar. Gerginlikleri, küskünlükleri, sıkıntıları uzatmazlar. Onlar anı yaşayabilirler. Onlar için, çocuklar için tek bir an vardır. O da şu an. Sürekli dün ne olduğuyla alakalı uzatmazlar durumları. İşte bizim aslında çocuklardan öğreneceğimiz, onların gözlemleyerek fark edeceğimiz bilgelikler çok fazla. Bizler de yeniden o çocuk halimizdeki bilgeliğe ulaşabiliriz. Çocuklar belirsiz durumlardan rahatsız olmazlar. Yarın ne yiyeceğini düşünmez, yarın ne giyeceğini düşünmez. Bütün bunları yetişkin bilinç düşünüyor. Hiçbir çocuk için yarın ne giyeceği, ne yiyeceği, okula, işe nasıl gideceğine dair bir fikri yoktur. Belirsizliğin bilgeliğini yaşar. İşte o belirsizliğe teslim olabildiği için de öyle sürekli hasta olmaz. Çünkü bedende acı bedeni, bedeniniz acıyı çektikçe, acıyı istedikçe bedende hastalıklar oluşmaya başlar. Biz o bedendeki acıyı sonlandırmak istiyorsak bunun uzun yolu fark etmek, zaman içerisinde oluyor bu, pat diye olmuyor fark etme hali. Kısa yolu bilinçaltıyla bunları dönüştürmek. Zaten kısa yolunu uyguluyorken bile esasında elde ettiğimiz şey farkındalığımızın yükselmesi oluyor. Ne olur biz bunları fark ettiğimizde hayatımıza daha fazla neşe gelir. Hayatımıza daha fazla coşku gelir. Neşe oldukça bir insanın hayatında elde etmek istediği, niyet ettiği, ulaşmayı hayal ettiği her şey ona daha fazla gelir. Çünkü herkes ve her şey neşeli insanları sever. Bir insan sizin karşınıza sürekli problemlerini anlatıyorsa, geliyor gidiyor problemlerini anlatıyorsa siz bu muhabbetten çok yorulursunuz değil mi? Bir sefer, iki sefer, beş sefer, on sefer hep üzüntülerini anlatıyor. Hep kederlerini ve problemlerini anlatıyor. Bütün enerjinizi sömürür. İşte her şey böyledir. Ne kadar neşeli olursak bizim etrafımızdaki güzel halka o kadar genişler. O kadar ferah ve açık bir alanımız olur ve halemizdeki insanlar da bizim gibiler olur.
Kişi acı çekmeye odaklıysa etrafında da hep acı çeken insanlar birikir ve onların acılarıyla acıları daha da fazla artmış olur. Acı bedeni diye bir tabir daha önce duymuş muydunuz? Acı bedeni. Eckhart Tolle Şimdinin Gücü kitabında bunu çok güzel ifade etmiş. Sizler de Şimdinin Gücünü okuyabilirsiniz. Çok beğendiğim bir kitap oldu ve o bölümü bugün sizinle paylaşmak istedim. Arada sırada kitap tavsiyelerinde de belki bulunabiliriz. Sizler de istifade edersiniz dilerseniz. Evet, çocuklar hani o çocuk bilinç seviyesine geçtiğimizde ne oluyor demiştik. Onlar dünde takılıp kalmıyorlar. Yarını da düşünmüyorlar. Sadece anı ve şimdiyi yaşıyorlar. Düşünün, şöyle bir tabiat içerisindesiniz. Etrafınızda her yerde sadece tabiat var. İnsanlar yok, bir tek tabiat. Ağaçlar, çiçekler, bitkiler, hayvanlar. Böyle muhteşem bir yeşil ormandasınız. Yürüyüş yapıyorsunuz. Ve siz orada bir insan olarak değil de bir bilinç olarak bulunduğunuzu düşünün. Bir sadece düşünce olarak düş- bulunduğunuzu düşünün. Ve oradaki kuşlara sorsanız, ağaçlara, çiçeklere sorsanız, deseniz ki saat kaç, vakit ne zaman deseniz onlardan size nasıl bir yanıt gelirdi? Ne saati? Saat ne demek? İşte çocuklar da hayatı böyle yaşıyor. Onlar için sabah, öğlen, akşam fark etmiyor ki. Tek bir an var, şimdi var. İşte bizler de sürekli geçmişe doğru bakarak hayatı yaşadığımız için ya da gelecekte olması muhtemel şeylerden korkup kaygılandığımız için anı kaçırıyoruz. Mutluluğu kaçırıyoruz, huzuru ve keyfi kaçırıyoruz. Elimizde bir tek an var. O da şimdi. Bunun keyfini çıkardığımız zaman mutluluk, üzün, mutsuzluk ve üzüntü halleri ya da içinden çıkılamayan problemler bizimle birlikte olmayacak. Neşe bizimle birlikte olacak. Öyleyse hepimiz çocuklardan, bitkilerden, hayvanlardan, ağaçlardan, tabiattan, doğadan ilham alabiliriz. Onları gözlemleyebiliriz ve onların acı bedenlerinde yaşamadıklarını, sadece anın içinde yaşadıklarını, sadece farkındalıkla yaşadıklarını gözlemleyebiliriz ve biz de bundan ilham alabiliriz.
Güneş saati.
Sizin de ilhamlarınız, ilham aldığınız olaylar varsa lütfen bunları hikaye olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de burada seve seve sizler adına ifade edebiliriz.
Bizler esasında var olan problemlerimizle birlikte yükselişe geçiyoruz. Problemlerimizi önümüze koyulmuş engeller, setler olarak, aşılmaz dağlar olarak değil de bizi geliştirecek öğretmenler olarak gördüğümüzde hayatımız değişip dönüşüyor. Aslında karar veriyoruz. Nasıl bir hayat yaşayacağımızı, o olaya karşı nasıl bir bakış açısına sahip olacağımıza dair karar veriyoruz. Şu anda önümde var olan bu durum ne iyi ne kötü. Ona benim baktığım bakış açısına göre o iyi oluyor ya da kötü oluyor. Onun için nasıl bakacağımıza biz kendimiz karar verebiliriz bugün. Ee, seçimlerimizi bugün yapabiliriz. Mutluluğumu seçiyoruz, mutsuzluğumu seçiyoruz. Anda olmayı mı seçiyoruz yoksa geçmişe bakarak bir hayat yaşamayı mı seçiyoruz? Eskiye bakarak yeni bir şey yaşamamız ve yeni bir hal oluşturmamız mümkün değil. Affetme çalışmasını en kolay nasıl yaparsınız biliyor musunuz? Kime kızıyorsanız, kimi affetmekte zorlanıyorsanız o kişinin içinde bulunduğu durumu düşünün. Yani onun yerine geçin. Empati deniyor ya hani buna. Onun yerine geçin ve hayata onun gözlerinden bakın. Çok kızdığınız bir insan belki çok zor bir hayat yaşadığı için böyle olmuştur, bu hale gelmiştir. Bir onun gözlerinden hayata bakmayı deneyin bakalım. Onun penceresinden hayata bakmayı deneyin. O zaman belki de o kadar çok kızgınlığınız, öfkeniz olmaz. Ona merhamet ve acı duyabilirsiniz ancak. Bu şekilde affetmek sizin için belki çok daha kolay olabilir. Baktığınız zaman bir yetişkin çok kızgın olabilir, çok öfkeli olabilir. O da belki çok sevgisiz büyüdü de o yüzden böyle oldu. Onun o sevgisiz büyümüş, masum, köşeye sıkışmış, itilmiş, kakılmış bir çocuk versiyonunu görebildiğinizde zaten o insana kızmak şöyle dursun, acıyıp merhamet eder hale gelirsiniz. Evet, bugün biz insanın üç evresinden bahsettik. Deve evresi, aslan evresi ve çocuk evresi. Deve evresinde kalmak neden oluyor biliyor musunuz? Bilinçaltı blokajlarından. İnsan çile çekmek için geldiğini zannediyor bu dünyaya. Bizler bu dünyaya sadece acı çekmek için gelmedik. Deneyimlemek için geldik. Fark etmek için geldik. Tefekkür etmek için geldik. Acı çekmek bakış açımıza göre değişir.
Karşınızdaki olumsuz bir durumu fırsat potansiyeli olarak görmek de mümkün, bunu seçmek de mümkün. Ya da onun sizin başınıza verilmiş bir bela, musibet olarak da görmek mümkün. Oraya nasıl bir bakış açısı yüklerseniz o şey sizin için ona dönüşecek. Seçmek bizim elimizde, bu noktada karar vermek bizim elimizde. İnsan bilinç seviyesini artırdıkça, fark ettikçe, tefekkürünü artırdıkça aslandan çocuk evresine kadar geçiyor ve şartsız, koşulsuz, içinde derin bir huzur hali oluşuyor. Ne yaşarsa yaşasın, şartlar, koşullar, ortamı ne olursa olsun insan derin, tarifsiz bir huzur hali yaşıyor. Çünkü her şeyin geçici olduğunun farkında olarak. Evet, hayatta her şey zıtlıklarıyla birlikte değil mi dostlar? İnişler kadar çıkışlar da var. E, güzellikler kadar zorluklar da var. Hepsinin geçici olduğunu bilmek bunları çok daha kolay e, atlatabilmeyi sağlıyor. Ve o esnada kendimizi gözlemlemek. Bir üzüntü halinde tavır ve davranışlarımız nasıl? Bir sevinç halinde tavır ve davranışlarımız nasıl? Kendimizi çok sık gözlemlemek, kendimizi üst versiyonlara da doğru ilerletebilmeye de çok güzel vesile oluyor, araç oluyor bizler için. Evet, dün ne yaşadıysak yaşadık. Dün dünde kaldı. Bugünü yaşamaya bakalım, bugüne niyet edelim. Sürekli dikiz aynasına bakarak hayatta ilerleyemeyiz. Sürekli araba kullanıyorken geriye baktığınız zaman ne olur? Allah muhafaza derhal çarparsınız. İşte anı kaçırırız. Geçmişe bakarak bir şey elde etmemiz, ilerlememiz mümkün olmaz. Öyleyse şu ana sadece önümüze bakarak, çok ilerisine değil, görünmeyen yerleri değil, sadece görebildiğimiz kısmıyla ilgilendiğimiz zaman çok daha huzurlu, mutlu, huzurlu ve keyifli oluruz ve bedenimiz de o oranda rahat olur. Bedeninizdeki hastalıkları bir düşünün. Genellikle geçmişin üzüntüsünden değil mi onların çoğu? Ya da bir kısmı geleceğin evhamından ve korkusundan, gelecekte yaşamayı korktuklarınızdan yahut da geçmişte olanların üzüntüsünden kurtulamamaktan. Peki ne yapalım? Bunlar dönüşür mü? De- değişir mi? Evet. Farkındalığınız arttıkça değişir, dönüşür. Yahut da bilinçaltının dilini, üslubunu öğrendiğinizde, oradaki resimleri değiştirmeyi öğrendiğinizde rahatlıkla dönüşmesi mümkün. Biliyorsunuz bilinçaltı uzmanıyım. Alanım bu, yaptığım iş bu. Bilinçaltının kendine has dilini, bunun nasıl olduğunu insanlara öğretmek.
on, on bir, on iki Aralık'ta bilinçaltı eğitimi sınıfımız, Aralık ayı sınıfımız açılıyor. Gelmek isteyen dostlarla yılın son eğitimini yapıyor olacağız. Orada bizimle birlikte olmayı seçen dostlarımızla buluşmak üzere heyecanla bekliyoruz. Aynı acıları yaşatacak insanları çekmemek için işte sizin frekansınızın ve farkındalığınızın yükselmesi gerekiyor. Tekrar tekrar aynı döngüleri yaşıyorsanız o konuyla alakalı sizde derinlemesine bir inanç var, bir bilinçaltı kalıbı var. Bundan özgürleştiğinizde, o kalıptan özgürleştiğinizde artık aynı döngünün içerisinde olmazsınız. Varsa bir soru daha alalım, yoksa bugün muhabbetimiz böyle olsun. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. İlginizi çeken, merak ettiğiniz, konuşmamızı istediğiniz konular olursa lütfen onları bize yazın ve o konular hakkında da konuşmaya devam edelim. Hastalıklarla alakalı psikolojik nedenleri, psikolojik olası nedenleriyle alakalı konuşmaları da çok hoşlanmıştınız. Daha sonra ona da niyet ettik. Tekrar daha farklı bir bakış açısıyla, daha farklı bir cepheden konuşup incelemeye niyet etmiştik. Yine benzer ya da başka konularda da konuşmamızı istiyorsanız bu konuda bize söyleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Gecemiz mübarek olsun, akşamımız mübarek olsun. Kimlerin neye ihtiyacı varsa kolaylıkla ihtiyaçlarının karşılandığı bir gün, bir hafta, bir ay olsun. Yeni yıla tertemiz, pırıl pırıl enerjilerle girdiğimiz bir günümüz, anımız olsun. Evet. Sol omuzu nasıl iyileştirelim? Size vermek istediği mesajı duymaya çalışın, olur mu? Hiçbir yöntem, teknik bilmeseniz bile. Bana ne demek istiyorsun? Bana ne anlatmak istiyorsun? Seni anlamaya, dinlemeye hazırım diyerek hasta olan uzuvlarınızla konuştuğunuz zaman bile gerçekten ağrınızın, sancınızın azaldığını ya da geçtiğini gözlemleyebilmeniz mümkün. Yüce Allah'tan size acil şifalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Gecemiz mübarek olsun. Hoşça kalın.